Anasını satayım arkadaşlar. Arkadaşlar. O attırıcı koptu. Bir dakika, çıkmış mı?
Ya oğlum ya. Attırıcı koptu amına koyayım.
<laughs> Attırıcı koptu lan. Oha amına koyayım, şu işe bak. Oha, bu yamulmuş, hem yamulmuş.
Kanka bin lira amına koyayım ya. O tamir olur herhalde ya.
İnşallah.
Kanka kopmuş mu çıkmış mı bir baksana.
<laughs> Kanka burada bir
Oo yamulmuş o amına koyayım ya.
kanka kopmuş kanka bak.
Kopmuş. Ya abi.
Kopmuş.
Arkadaşlar sebebi ne biliyor musunuz?
<laughs> Heh.
Biri attım.
Biri attın diye mi böyle oldu?
Evet.
Arkadaşlar ben bisikletle önde gidiyordum. Savaşan bisikleti vites bire taktı. Sonuç bu. Evet şöyle. Çarklar buraya geldi.
Ya Murat ananı götünden sikeceğim.
Murat ne alakalı oğlum?
Murat yapıyor bunları. Ya arkadaşlar niye böyle oluyor bu ya?
Kanka <laughs> bir şey diyeyim mi? Aklıma Şimal geldi.
Ya abi ya ne oldu? O günlere geri dönmek istemiyorum ya.
Kanka biraz döndük şu an.
Aynen.
Bunu CapCut'ta birleştiririz. Yani çok saçma bir iş arkadaşlar.
Anasını götünden sikeyim ya.
Kron'da niye böyle oluyor bu işler ya? Baksana. Bak şu ön tarafı bir çekelim. Attırıcı tersten gördü. Bir de yere devrildi kanka bisiklet. Savaşan yine çok sinirli.
Oturalım mı lan? Çok güzelmiş ha.
Oturalım ya, mekan güzel. Dur. Ben şu bisikleti bir ayaklığa koyayım.
Hem istişare yaparız kafama.
Evet. Anasını satayım uçurum. Evet. Bir şey değil mi?
Ya abi.
Aklıma hiç gelmiyordu. Çeksene be. Yolda gidiyoruz tamam mı? on metrelik yolumuz var ha. Aklıma böyle bir şey olacağı hiç gelmiyordu.
Ellemeyeyim keşke vitesi.
Hiç tahmin etmiyordum. Kaçta gidiyordun sen?
Bir, ikide, ikide gidiyordum, biri aldım koptu.
Attırıcı niye kopuyor ya?
<laughs> Attırıcı kopuyor amına koyayım. Plastik mi bu amına koyayım ya?
Plastik. Bir şey değil mi abi? Benimkinin dışı metal.
Dışı metal ama.
Ya sağ oraya metal parça takmışlar mı?
İçindeki malzemeler metal onun.
Aynen. Sendekine değişik bir attırıcı koymuş fabrika.
Ben Murat'tan attırıcıyı değiştiririm, attırıcımı alırım geri, amına koydurtmasın.
Hangisini alacaksın?
Bu, bu Shimano'yu.
He.
Ben onu tamir ettirip satarım üç yüze. Bari lastik parasını çıkarırım.
Yeni attırıcı işini ne yapacaksın?
Murat'a X-Sun'la falan bir şeyler taktıracağız.
Ya idare etsin götürsün yeter.
Yani. Attırıcı çok bir boka yaramıyor zaten. Vites atıyorsun.
Ne zaman yaptıracağım o işi?
Kaç lira yapar ki Murat?
Ben de çağır da birlikte gidelim.
Öyle yaparız.
Bir şeyler <laughs> çekeriz yine Murat. Yine Murat'a düştü işimiz.
Boş olduğum bir gün gideriz. elli liraya yapsın, siktirtmesin anasını.
Bir şey diyeyim mi? Hadi diskler diyorum. Kitler beni çek bir. Diskler diyorum hadi kitler kitler ha, ne olacak bir şey olmaz. Böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmiyordum ben.
Kopar mı abi bir attırıcı ya?
Bir kere daha çeksene şuna bak.
Kanka ne yapak biliyor musun?
Aha.
Tek vites kullanayım ben bunu kanka.
E zincir bol.
Aa.
Zinciri kısaltacağız ya da bir baklalarını sökeceğiz. Beni çek.
Abi vallahi kriz geçireceğim.
Bir dakika.
Kanka bak çarkı sıyırmış böyle zincir. <laughs> Ön çark yok mu? Onu sıyırmış.
Gel bir şöyle bir inceleyeyim şunu amına koyayım.
Bir dakika.
Oha amına koyayım, ben bunu yeni görüyorum ya.
Bunu yeni mi görüyorsun sen?
E, bu arkaya çok detaylı bakmadım da tutsana bir.
Evet.
Abi nasıl? Hay amına koyayım ya.
Evet. Buradan bak şu vitesi, bütün dişleri boşa çıkartacağız. Eve kadar gideceğiz kanka.
Yok bu kayarken zincir dönmüyor zaten.
Dur bakayım. Anasını satayım. Allah Allah.
Teker yamuldu, <laughs> arttırıcı koptu. Frenler yandı.
Kanka bugün teker maşaya değdi ya. Böyle bir ibnelik çıkacağı belliydi. O, ondan çek beni.
Değil mi?
Bugün tekerlek maşaya değiyor değiyor, bisiklet gitmiyor. Bö- böyle bir ibnelik olacağı belliydi.
Abi bugün her şey mi bizi buldu ya? Adam bugün kör oluyor da gözünde gözlük olmasa. Bir şey diyeyim mi? Parçalardı gözünü.
Aynen. Neyse siktir et, kapat onu, bir şey olmadı Allah aşkına.
Götüne bok kaçın Murat. Ya tut hele tut, Murat arayacağım, tut.
Harbi mi? Ciddi misin?
Aha.
Arkadaşlar tanıdık tamirciyi arayacak.
Mesaj atacağım ya.
Arasana lan. Saat erken, rahatsız etmezsin adamı. Kanka bir de çekip atsana. Çekip atsana abi bunu halledebilir misin diye.
WhatsApp'tan mı yazayım?
Ha, WhatsApp'tan çek at. Abi bunu halledebilir. Selamünaleyküm, bunu halledebilir misin yaz. Gerçekten hiç tahmin etmiyordum böyle bir şey olacağını. Yarı yolda.
Abi selamın
Aleyküm.
numaranı Letgo'dan aldım.
Soner abinin oğlu ben yaz. Seni tanıdık ya belki.
Dur bir beynim yandı.
Dur burayı kapatayım bari, boş burası.
Arkadaşlar yazdım.
Evet arkadaşlar, bir iki üç senedir tanıdığımız bir abimiz var. Ona yazdık bakayım. <laughs> Ne yapacak?
Anlıyor. Yani bir kere değiştirdim, birkaç kere hatta benim arka attırıcım benim değiştirmişti.
Aynen. Bu işlerden anlıyor biraz.
Tekrardan soracağım. Hala belki unutmadıysa bir yapı verir. Hem ucuza yapıyor. Aa, çark yamulmuş. Abi nasıl kopar bir attırıcı ya? Bir de Shimano ha.
Bilmiyorum ki.
Arasana Shimano'yu. Amına koyarım böyle yapacağı attırıcı. Dur ben Shimano şeye şikayet paneline mi yazsam acaba?
At yaz. Şikayet var diye bir tane.
Sizin ananızı <laughs> yapacağınız lastiği.
Viteste giderken e, bire aldım. Bire aldığımdan yaklaşık bir on saniye sonra Shimano marka, Shimano Tourney hatta attırıcım ikiye ayrıldı. Şuradan e, nasıl göstereyim? Yani şuradan bir yerden ikiye ayrıldı attırıcı. Tam nerede konumu bilmiyorum.
Şuraları çek.
Aynen. Bu normalde bunun burada, bu dişlerin burada olması lazım. Bu biri aldığım dakika koptu yani. Hatta bakın çarklar yamulmuş, dönmüyor. Ee,
Komple bu metal yamulmuş. Çarkları tutan metal yamulmuş böyle.
aynen yani biri aldım sadece. Biri aldığım saniye attırıcı paramparça oldu. Bir de e, bisikletten midir artık neydendir? Frenler falan tutmuyor yani. Yüksek ihtimal sıkıştırıyor diyeceğim.
Kitlemesini anlat, kitlemesini.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Korona, kronu şikayet etmiyorsun ki sen.
Yani. He.
Evet, baştan çekeceğiz. Kro.
Bir şey olmaz, kitlemesini anlat dedim sadece, bir şey yok ki.
Dur dur. Daha bir insan anlatacağız. Evet, başladı. Yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce e, kron X C yüz elli marka bisikleti aldım ve fabrikasyon olarak e, e, bisikleti az önce hatta bir on dakika olmuyordu.
Savaşan şikayet çekiyor şu an.
Bisikleti e, e, burada olması lazım. Ama bu hatta baştan mı çeksek?
<laughs> Yok mu oğlum, güzel işte. Evet arkadaşlar, şimdi Savaşan şikayetini attı. Şikayetin çözümü için beklentiniz nedir?
Diyor, yükleniyor diyor.
Yani, at, gitsin bakayım.
Beklentim ananın amı.
<laughs> Bitirelim mi videoyu, ne yapalım? Evet tut. Evet arkadaşlar.
Elim çok yağlı ya.
Bir şey olmaz. Bu videonun burada sonuna geldik. Bisikletin son durumu bu. Bunun ne yapacağız bunu? Nasıl yaptıracağız? Onları çekeriz. So işte bunu söktükten sonra ne taktık, nasıl gidiyor, ne ediyor diye. Bu disklerin sorunu, e, bu teker boşluğunun sorunu.
Bakar mısın şuna?
Bunları ne yapacağız artık bilmiyorum. Evet, bu video bu şekildeydi. Kron X C yüz elli bugün elimizde kaldı. Bu şekilde. Burada bitir artık, ne yapalım.